Zannediyorum bir ay önceydi. Ee, Ayşe Böhürler milletvekilimiz beni aradı. Ee, bir grup e, sanatçımızın bazı sergi yapma imkanı olduğunu, müsait bir alan olup olmadığını sordu. Ben de dedim ki Köşk Medrese bitti ama peyzajı kaldı Sayın Vekilim. Bir gösterelim. Eğer beğenirlerse yer çok güzel, sergi için çok uygun bir e, ortam sunarız demiştim. Bir talimat verdim arkadaşlara ve on gün içerisinde geceli gündüzlü çalışmışlar. Çok güzel bir peyzaj yapmışlar. Ben kendilerine teşekkür ediyorum öncelikle. Tabii Kültür Yolu Festivali önemli. Aslında Kültür Bakanımızın başta olmak üzere bakanlarımızın, milletvekillerimizin katılımıyla Cuma günü açılışı yapıldı. Devam ediyor. İşte bu Kültür Yolu Festivali'nin bir ayağı olarak da Köşk Medrese'de bugün kumaştan sergimizi yapıyoruz. Elizabeth Hanım ve arkadaşları Sabire Hanım, Aslı Hanım, Beliz Hanım, Kristin Hanım ve Aydan Hanım, kendilerine teşekkür ediyoruz. Bir alkış alalım onlar için inşallah. Köşk Medrese olarak geçen aslında Alaaddin Eretna'nın, Moğollardan Kayseri'yi temizleyen komutanın yaptırmış olduğu Eretnalılar dönemindeki bir medrese. Burası daha önceden medrese olarak kullanılmış. İçinde e, Alaaddin Eretna'nın eşi ve e, çocuğu ve torunu yatıyor. Türbesi var. E, aşevi olarak kullanılmış, kışla olarak kullanılmış, hapishane olarak kullanılmış. Ama uzun süredir de atıl bir vaziyette, e, kapıları kapalıydı. Sağ olsun Murat Seçilir Bölge Müdürümüz, Vakıflar Bölge Müdürümüz, onunla görüştük, gezdik. Ben de çok merak ediyordum. Ben de Kayseriliyim, ömür boyu burada yaşadım ama hiç kapısından içeri girmek nasip olmamıştı. Ta ki Melikgazi Belediye Başkanı olana kadar ve kapıdan içeri girince çok hoşumuza gitti. Sağ olsun Murat Bey de Ankara'dan işlemlerini halletti, bize e, kiraladı. Biz de restorasyonu tamamladık. Peyzajın ön kısmı bitti. İnşallah ön, ön tarafta tamamlanacak bir etkinlik alanı yapacağız. Burası özellikle Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz açısından son derece önemli. Onlarla burada birçok etkinlikler yapacağız inşallah. Burası Kayseri'nin yaşayan Türk İslam eserleri açısından en önemli eserlerinden bir tanesi. İnşallah biz de ruhuna uygun bir şekilde burayı faaliyette bulunduracağız. Burada Köşk Medrese'nin restorasyonunu yapan arkadaşlarımız da var. Onlara da teşekkür ediyoruz. Mimarlarımıza, başkan yardımcımdan, müdürümden, e, tüm mimarlarıma teşekkür ediyorum. Hakikaten yedi yüz yılı geçkin bir süredir ayakta olan bu eser kapılarını ilk defa böyle bir sergiyle açmış oluyor. Hayırlı olsun diyorum. Sergiden dolayı başta Elizabeth Hanım olmak üzere tüm sanatkarlarımıza teşekkür ediyorum.
Öncelikle İstanbul'dan gelen sanatkarımıza bu güzel eserleri meydana getirdiği için Elizabeth Hanım'a teşekkür ediyorum. Buradaki e, destek hanım grubuna e, ellerinize sağlık. Allah uzun ömürler versin, eserlerinizi daim etsin diyorum. Sevgili başkanıma Ve Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze de bu güzel eseri tekrar şehrimizin envanterine kazandırdıkları için e, teşekkürle yad ediyorum. Gerçekten şehrimiz tarihinde çok önemli bir eser. Bana da şimdiye kadar girmek nasip olmamıştı. Çünkü kapalıydı. Daha sonra da restorasyona alındı. Şimdi Allah'a şükür serbestçe, özgürce girip rahat rahat geçmişimizi, gör, izlerini görme şansına sahip olduk. Özellikle de yapılan eserler gerçekten birbirinden güzel, çok değerli. Yapanların ellerine sağlık. Bu güzel medresemizi tekrar şehir hayatımıza kazandıran arkadaşlarımıza, emeği geçenlere tekrar tekrar teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Öncelikle e, burada olmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz grup olarak. Bizim e, buradaki amacımız gerçekten e, kadınların geleneksel olarak Anadolu'da yaptıkları yamalı bohça dediğimiz el becerisi olan bir sanat diyorum ben. Çünkü gerçekten böyle bir görüyorum. Bir sanatı hayata tekrar göstermek ve onu bir şekilde tekrar canlandırmak. Avrupa'da ve yurt dışında ve Türkiye'de çok sergiler açtık. Bugün Kayseri'de bu güzel mekanda bu Kültür Yolu Festivali'nde bulunmak bizim için hem çok büyük bir gurur, hem onur, hem de mutluluk kaynağı. Çünkü mekanımız çok güzel. Gerçekten bizim için çok özel ve umarım içerideki eserleri beğenirsiniz. Başkanımıza, gerçekten buradaki bütün değerli misafirleri bizi ağırladıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımın adına ve kendi adıma.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.